Asıl gerçek. Bilen benim, bildiren de ben. Bil beni alimlerimden. Alan benim, veren ben. Ben senim, sen de ben. Alan odur, veren odur. Her şeyin aslı sudur. Diyen benim, dinleyen de ben. Duy beni söylediğimden. Gören benim, gösteren ben. Hatta görünen de ben. Gör beni gösterdiğimden. Seven benim, sevilen ben. Sev beni Hazreti Muhammed'imden. Okuyan benim, okunan da ben. Oku beni Kur'an-ı Kerim'den. Gelen benim, gel diyen ben. Gel gör beni sevgilimden. Söyleyen benim, söyleten ben. Dinle beni o en sevgiliden. Eyvallah ya, eyvallah. Öldüm lan bugün.